Galatasaray sezon başında Singo'yu kadrosuna kattığında sağ bekteki sorunun yıllarca sorun olmayacağı düşünülüyordu. Fildişi Sahilli futbolcu, forma giydiği maçlardaki performansıyla beğeni topladı. Ancak sorun şu ki, çok sık sakatlanıyor. Ve birçok karşılaşmada arkadaşlarını yalnız bıraktı. Elinde bek kalmadı, asıl yeri kanat olan Roland Sallai, uzun süredir savunmanın sağında görev yapıyor, 1 ila 2 maçta kanatta kullanıldı. Macar futbolcunun ceza aldığı dönemde Galatasaray'ın elinde hiç sağ bek kalmadı. Doğal olarak mevkiler arasında oynamalar yapıldı. Galatasaray aynı sıkıntıları çekmek istemiyor. Her yerden avantajlı, yönetimin, Roma'yla mukavelesi sezon sonunda bitecek olan Zeki Çelik için teklif vereceği öğrenildi. 28 yaşındaki milli futbolcu, yeni kontrat konusunda İtalyan ekibiyle yapılan görüşmelerde anlaşma sağlayamamıştı. Cimbom, düşük bir bedelle bu işi halletmeye çalışacak. Zeki transferinde birçok avantaj bulunuyor. Oyuncunun asıl bölgesi sağ bek, zorunlu hallerde stoperde ve orta alanda görev yapabiliyor. Türkiye'de yetişmiş bir futbolcu, kontratı biteceği için yüksek bonservis talep edilemeyecek.